Tayyip Erdoğan'ın işi kolay. Elinde koca bir keser var. Ortadan ikiye bölüyor. Adını sen koy. Sağcılar, solcular. Adını sen koy. Kürtler, Türkler. Adını sen koy. Aleviler, Sünniler. Milliler, gayrimilliler. Ocular, bucular. İş kolay. Kimlik siyaseti yapıyor. Büyük parçayı alıyor. Sana da diyor ki beni geçersen iktidar olursun. E kendin mevcut halinden geçemeyince sağdan, soldan, oradan, buradan derken iş yaşadığımız sürece geliyor. Çünkü siyaset dikine kesen kimlik siyaseti. Orada onun işi kolay. Buna hapsolursan kolay. O şöyle konuşuyor. Diyor ki biliyorum yoksulsun, işsizsin, güvencesizsin ama ezanı dindirecekler, bayrağı indirecekler, vatanı böldürecekler. Bu büyük tehlikede arkama geçmelisin. Buna, buna teslim olduktan sonra yapacak bir şey yok. Yok. İşsiz ama ezanla, bayrakla, bilmem neyle korkutularak değil. Kimsin sen? Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partiyi. Milliyetçilikse milliyetçilik var. Milliyetçiliği mi savunamayacağım? Tayyip Erdoğan savunacak. Nasıl savunacak? Efendim biriket bir ev, camında naylon var, üstünde ev kadar büyük bir Türk bayrağı asmışlar. İlk kez herkes orada. Kaymakamı orada, garnizon komutanı orada, valisi orada. Şehit olmuş evlatları. Ben hiçbir villadan şehit cenazesi kalktığını görmedim. Ben hiç böyle bir triplex villaya bir koca bayrak astıklarını görmedim. Sonra şehidimizin tabutu camide, başında Cumhurbaşkanı ucundan tutuyor. Ya bak, iki tane gariban şehit cenazesinde tutsa, aralarında konuşsalar saygısızlık yapma. Burada ticaret mi konuşuyor? Para alıp verseler cenazede ticaret mi yapıyorsun derler. Cenazede siyaset yapıyor adam ya şehit cenazesinde. Elini tabutun üstüne koyuyor. Bu eline alıyor mikrofonu. Başlıyor efendim C H P'ye söylemeye, ona buna. Sonra şehidimiz nereden geldi? Afrin'den. Ben de gideceğim Afrin'e, gidiyor. Bir tane kamuflaj buraya böyle bir Cumhurbaşkanı şeyi diktirmişler. Sekiz gazete birden yazıyor. Erdoğan'a kamuflaj pek de yakışmış. Ha, Erdoğan'a kamuflaj yakışacaksa bir kere de Burak Erdoğan'a yakışsın. Bir kere de Bilal Erdoğan'a yakışsın. Kardeşim garibanın çocuğu orada. Hatta yani garibanı bırak. Kendimizden hiç unutuyoruz bunları. Kemal Kılıçdaroğlu'nun oğlu çekti kurayı, Afrin çıktı Afrin'e gidecekti. Sivas çıktı Sivas'a gitti. sekiz ay yaptı kısa dönem askerliğini. sekiz ay er olarak yaptı. Ama beyefendi çürük raporunu alan o, efendime söyleyeyim bedelliği yapan o, Erdoğan'a kamuflaj yakışmış, bunlar milli oluyor. O garibanlar gayrimilli oluyor. Sen ben gayrimilli oluyoruz. Ondan bir kere bunları elimizin tersiyle bir kere bir ittireceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki bak benim siyasetim öyle hamaset değil. Yoksulu var kardeşim. O korkutuyor ya ezanla, yoksulsun ama sus. Susmayacaksın.
AK Partilisin ama yoksulsun. M H P'lisin ama sen de işsizsin. Sen İyi Partilisin ama sen de güvencesizsin. Biz sana sahip çıkacağız. Sol partiyiz biz demek lazım. Anlatmak lazım işçiden yana olduğumuzu, iki şeyin renginin olmadığını, bunlardan birinin alın terinin rengi yok. İşçinin alın terinin rengi olmaz. Bir de ananın gözyaşının rengi yok. O gözyaşı akan ananın Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisi, sağcısı, solcusu olmaz. Böyle bir siyaseti, cesur bir siyaseti, hem özgürlükçü hem hak savunan bir siyaseti yapmak lazım. Böyle meclislere, kürsülere hapsolmadan, sokaklardan korkmadan, sokağa çıkarsak gezi derler. Demezse namussuzlar. Hepimiz gezideydik kardeşim. O geziden içeride kimi yatırıyorlarsa yerine her birimizi alsınlar, yatırsınlar da göreyim. Yatırsınlar da göreyim. Sokaktan korkmayan, meydandan korkmayan, eylemden korkmayan bir siyaset lazım. Dünyada böyle oluyor sol siyaset. Türkiye'de öyle oldu da başarıldı. yetmişleri siz yaşadınız, siz biliyorsunuz. Karaoğlan dünyadaki sol rüzgarı gördü. Türkiye'deki siyasi kümelenmeleri gördü. İşçi sınıfının desteklenmesinin sola düştüğünü gördü. Ve emek üzerinden bir söylem kurdu. Sendikal mücadeleye destek oldu. Sendikalaşmanın, sigortanın, emeklilik sigortasının, iş kazası sigortasının arkasında durdu. DİSK bile seçimlerde C H P'yi destekleme kararı aldı. Meydanlardan güç aldı, güç verdi. Telefon açtı Süleyman Demirel, vuracaklar seni dedi. Ben eğer bu otobüsün üstüne çıkmazsam bir daha çıkmam dedi. Bir milyon kişiyi topladı Taksim'de. Bir milyon kişiyi. O yüzden ne derler siyasetini bırakacağız. Çaresi yok. Adam laikliğe saldırıyor ya, laikliğe, laikliğe. Her gün saldırıyor. Efendim oyuna gelmeyelim, buna sendikalar cevap versin. Oyuna gelmeyelim, buna barolar konuşsun. Öğrenci dernekleri konuşsun. Ya adamın zaten dizi titriyor. Sen ona güç vereceksin, önüne geçeceksin ki o senden cesaret alacak. Sen bastırılmış, zor durumda bırakılmış bu yapıların bir şey yapmasını bekleyemezsin. O yüzden bu kadar zam varken birkaç milyon kişiyi zamları protesto etmeyen Sosyal Demokrat Parti olmaz. Bu kadar emekli maaşları elirken, yedi bin beş yüz liraya insanlar sürünürken, kiralar bu haldeyken meydanları doldurmayan, her hafta bir protesto mitingi yapmayan, milletin önüne düşmeyen, milletin umudu olmayan, lan kardeşim tamam verdik oyu reise ama bu solcular da olmasa sesimizi de- duyan yok dedirtmeyen bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olma imkanı yoktur.
Sağ örgütlenmeler liderden, sol örgütlenmeler tabandan, örgütten gücünü alır. Buradan beslenmeyen bir yapının yukarıda başarılı olma imkanı yok. Biz çoklukla, onlar teklikle kazanırlar. Onlar tek adamcı, biz çok adamcıyız. Ne kadar çoksak, ne kadar çok kadın, ne kadar çok adam, ne kadar çok insan beraber sahadaysak ve fikir birliğimiz varsa, söylem birliğimiz varsa o şekilde kazanırız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegesi ne asker diyorlar ya, bu kadar büyük hakaret olmaz. Doğruluk payı şu, askerdir. C H P'nin bütün delegeleri Mustafa Kemal'in askeridir. Başka kimsenin. O yüzden şah damarında parti ve Atatürk sevgisi atan delege ne yapması gerekiyorsa onu yapar seçimde. Gidip kulağına üfleneni değil, kulağından duyduğunu yapar. Değişim olmazsa bundan sonra sahada, sokaktaki duygunun ne olduğunu bizim delegemiz görüyor, biliyor. Kimseyi rencide etmek, kimseyi küçük düşürmek, kimseyi tartışmaya açmak niyetinde değiliz. Ele ele genel başkanımızı incitmek aklımızın ucundan geçmez. Biz genel başkanımızı seviyoruz, hepimiz seviyoruz ama partimizi ve ülkemizi her şeyden çok seviyoruz. Sorumluluk neyse onu yap. Güçlü olmamız lazım. Seçim oranı düştüğünde bütün dünyanın diktatörleri muhalif seçmenin seçime katılım oranının düşmesinden besleniyor. Aynı oyu da alsa yüzdesi artıyor adamın, katılanlar azaldığı için. O yüzden biz bu seçmeni yeniden motive etmek, sandığa götürmek, kazanacağımıza inandırmak durumundayız.